Çok merak ettim seni. Telefonu niye cevap vermiyor Elif? Niye açmıyorsun kızım ya?
Ömer'e niye söyledin anne?
Birden kaçıverdi ağzımdan işte.
Nasıl kaçırırsın ağzından anne? Hem sen nerede gördün onu?
Karakola ziyarete gittim.
Karakola mı? Bunu söylemek için karakola mı gittin? İnanamıyorum sana.
Bunu söylemek için değil canım. Çocuğa destek olmak için. Gitmesem ayıp olmaz mıydı Elif?
Olmazdı. En azından kendi kızını bu kadar zor durumda bırakmazdın. Mutlu musun? Ömer öğrendiği için rahat etti mi? Ne hale geldi biliyor musun? Ona bunu söyleyeceğime ölseydim daha iyiydi. Bu benim hayatım. Senin istediğin gibi olmayacak. Doğurmayacağım anne.
Sonunda yanımızdasın.
Sonunda. Baba, iyi görünüyorsun.
Evet, hızla toparlanıyor. İçecek bir şey ister misin?
Olabilir. Bir kahve içerim.
Tamam, o zaman sana iki şekerli bir kahve isteyeyim.
Seni çok merak ettim Ömer. Bir delilik yaparsın diye çok korktum. Adamın durumu nasılmış? Haber var mı?
Henüz bir değişiklik yok baba.
Nasıl oldu bu kaza?
Birden dengesini kaybedip merdivenlerden düştü. Her şey bir anda olup bitti. Tabii tartışıyorduk. Bunun mutlaka etkisi olmuştur.
Ne zamandır biliyordun?
Bir ay önce. Hani sen Milano'ya gitmiştin ya. Birkaç ay kalmıştın.
O kadar eski demek ki.
Annem yanlış anladığımız konusunda ısrarlı. Ama bilmiyorum baba.
Hadi meraktan çatlatma insanı, anlat.
Ne anlatacağım ki?
Aşk olsun Ömer ya. Telefonda harika haberim var dedin ya.
Her şey ne kadar hızlı değişiyor. Hayret. Dünyanın en güzel haberini alıyorsun. Sonra aynı haber inanılmaz bir şekilde canını acıtıyor.
Ömer ne oldu?
Elif hamile.
E harika bir haber bu.
Oh, sonunda iyi bir şeyler oluyor.
Baba, bebeği istemiyor Elif.
İstemiyor mu? Neden?
Boşanmaya karar vermiş.
Siz deli misiniz? Bu durumda ayrılık da neyin nesi Ömer?
Baba, ayrılık benim kararım değil. Elif'in kararı.
Peki bir şey yapmayacak mısın?
Benim ve bebeğimi istemeyen biri için ne yapabilirim? Hayır. Hiçbir şey yapmayacağım. Benim için bu konu kapandı.
Onu ikna etmen gerek Ömer. Çocuk her şeyi değiştirebilir. Sizi yakınlaştırabilir.
Annen sana hamile kaldığını öğrenince sevinçten delirmiştik. Her şey ikinci plana düşmüştü. Hayat senin etrafında dönmeye başlamıştı. Bu mutluluğu yaşamanız lazım.
Beni istemiyor baba. Yapabilecek bir şeyim yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.